değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum özellikle olarak. Söyleyeceğim ve önereceğim şeyler kendi adımadır ve kendi gözlemlerime dayanmaktadır. Hem burada hem de ana vatandaki gözlemlerime. Konuşmamı dört ayrı başlık altında yapacağım. Birincisi vatanı yeniden hak etmek üzerine. İkincisi köprüleri farkında olmadan yıkmak üzerine. Üçüncüsü Rus ve Çerkeslerin denge ihtiyacı üzerine, dördüncüsü de kültür, dil ve diaspora üzerinedir. E, vatanı yeniden hak etmek üzere. E, Slak'ta bazı resimler de var. Biz diasporadaki Çerkeslerin en büyük hayali vatanımızda yeniden yaşamaktı. Vatan sevgimiz olduğu aşikar. Ancak vatanımıza yeniden ulaşmak için yaptıklarımız maalesef ki vatanımızı bizden daha çok uzaklaştırmaktadır. Vatanın ve günümüz şartlarına uymayan hayalci yaklaşımlar sadece biz diasporadakileri avutan düşüncelerdir. Ve de vatandaki bir avuç insanımızı zor durumda bırakan düşüncelerdir. Pratikte gerçekleşmeleri hem olanaksızdır hem hem de vatan diaspora işbirliğiyle ortak adımlar atılmasını engellemektedir. Evet yüzyıllar boyunca Ruslarla savaştık, mücadele ettik. Yenilgiden sonra da pek çok kayıplar vererek vatanımızı itirdik. Haksızlıklara uğrayarak dünya üzerinde bölük pörçük bir insan yığınına döndük. Halkımızın geleceğin geleceğini tartışmaya ise bu kayıplardan sonra başlayabilir. Dünya üzerinde global olarak süre gelen diğer halkların yapısına pek de benzemeyen yapımız nedeniyle çözüm önerilerimizin de ayakları yere basmadı hiçbir e, çoğu kez. Halen bizi buralara savuran nedenleri bile tam olarak anlamış değiliz ayrıca. Pek çok kesimimiz Rus düşmanlığı ve cihat ile meseleyi çözebileceğimizi düşünmektedir. Önce Kafkasya'daki insanlara din anlatılır, o insanlar dindarlaştırılacak, daha sonra ise diasporanın silahlı desteğiyle cihat ilan edilerek vatandan Ruslar temizlenecek. Bu çözüm önerisi halkımızı büyük bir ateşin içine atacaktır. Zaten az olan nüfusumuz daha da azalacak. Diasporadan o vaat edilen destek de hiçbir zaman gitmeyecek ve halkımız için e, felaketli bir sonuç ortaya çıkacaktır. Büyük bir kesimimiz de Rus düşmanlığı ve milliyetçilikle meseleye yaklaşmaktadır ve onların çözüm önerisinde milliyetçi çerkezleri vatana yerleştirmek ve fiziki olarak tüm yabancı unsurları oradan temizleyerek yeniden orada devletleşmektir. Bu düşünce de hayalperest bir düşüncedir. Yıllardır vatanına dönenlerin sayısı ortadadır ve yapılan şovenist propagandalar vatanda etkili olamamaktadır. Önce gerçeklerimizi ortaya koymak lazımdır. Vatanda sayıca azız. Oradaki haritada da görebilirsiniz fiziki olarak işgal ettiğimiz yerin. Diasporadan dönüşler de vatandaki sayımızı ve etkinliğimizi arttıramamaktadır. Ekonomik olarak zayıfız. Ve hepimizin destekleyebileceği lobi faaliyetlerimiz maalesef ki olmamaktadır. Marjinal ve dünya gerçeklerine uymayan fikirler Rus devletinin olumsuz dikkatini vatanımıza çevirmekte ve oradaki insanlarımız baskıya maruz kalmaktadır. Her şeyden önce niçin vatanda olmak gerektiğini cevaplamamız gerekmektedir. Vatan niçin gereklidir? Bunu kendimize izah etmemiz gerekmektedir. Vatan bir halkın toplam iradesine ve güzelliğine günlük yaşamın her anı hayat bulduğu vat, toprak parçasıdır. Biz özümüzde taşıdığımız ve yaşadığımız her yerde hayata güzel bir anlam katan yaşantı şeklimizi yeniden yaşatmak ve kendi ürettiğimizde sosyal olarak bir arada bulunmak için istiyoruz vatanımızı. İnsanoğlu yeryüzünde sadece karnını doyurmak ve cinsel ihtiyaçlarını karşılamayı arzulamaz psikolojik olarak da değer üretmek ve onları paylaşmak ihtiyacındadır. Çerkesliği sevmemizin nedeni de bu ihtiyaçtandır. Aynı kandan oluşan insanlardan oluşan bir devletten ziyade aynı bakış açılarının devletleştiği ya da somutlaştığı bir siyasi ortam arzulamaktayız. Vatanımızda olmasını arzuladığımız şey günlük yaşantımızda çirkesliği kurumsallaştırmaktır. Çerkezlik özde insan sevgisi taşıdığı için bu kurumsallaşma çatışma doğurmayacaktır. Oradaki insanları kastediyorum. Ayrıca diaspora da zorlukla yaşattığımız değerler vatanda kendi doğasında elbette ki daha kolay yeşerecek ve canlanacaktır. Öncelikle vatan biz Çerkez halkı için kurtarılacak bir unsur değil, sahip çıkılacak bir unsurdur. atalarımızın bilinen en uzak tarihten beri üzerinde çalışarak, terleyerek ve canlarını vererek sahipliklerini sürdürdük, sürdürdükleri vatana uzaklardan mutluluklar atarak elbette sahip çıkamayacağız. Vatana sahip çıkmanın yolu yüreği vatan sevgisiyle dolu insanların emeği ve alın terini vatanımızla buluşturmaktan geçmektedir. Ayakları yere basan düşüncelerde buluşmayı atlamak, en büyük ihmalimiz olmuştur hep. Vatanı hep parıltılı sözcüklerle kurtarabileceğimi zanlıyla hep hem hep zamanımızı ve enerjimizi tükettik. Dokunmadığımız ve üzerinde olmadığımız vatanımızı oturduğumuz yerden defalarca kurtardık. Bu da yetmiyormuş görmüş gibi tüm Kafkasya'yı defalarca dünyanın en etkin gücü haline getirdik. Ama hiçbir zaman vatanla ve, ve de gelecekle ilgili gerçekte değil, değiştirebildiğimiz bir şey olmadı. Bu yüzden de ki ilk öncelikli hedefimiz halkımızda gerçek bir farkındalık oluşturmaktır. Farkındalığın oluşması için ise vatandaki ve diasporadaki gerçek şartları bilinir kılmak, farkındalığın, farkındalığın eylemlerinin ilk, sır, ilk sırada gelenidir. Acıdır ki ne diaspora ne de ana vatandaki halk birbirini gerçeklerle tanımamaktadır. İki taraf da birbirlerine birbirlerinden habersiz anlamlar yüklemekte ve ortada ise elle dokunabilir gerçek somut eylemler bulunmamaktadır. Dünyayı gerçeklerle okuyup önce bulunduğumuz yere okumak, yeniden konumlanmak ve harekete geçmek lazım. Bulunduğumuz durum ortadadır. Haksızlığa uğramış, Vatandan uzak yerlerde yeni yaşantılar kurmuş ve bu yaşantılarının akışlarını değiştirmeyi istemeyen bir insan kitlesi. Bu birinci grubumuz. Ayrıca her şeye rağmen çelkesliği geleceğe taşıma isteği ve bunun için en çok toplu olarak yaşanılan vatanda yaşama arzusuna sahip bir kısım insanımız. Ve son olarak da çözüm önerilerinin çözümden ziyade kendilerinin varlıklarını ileriye taşımayı hedefleyen bir kitlemiz var. Konumlanmak meselesine gelince vatanla ilgili somut olarak beraber davranır, davranabileceğimiz grup önemlidir bizim için. Bu grup çelkesliği, geleceğe taşıma isteği, duyan ve bunun içinde en çok toplu olarak yaşanan yer olan vatanda yaşama arzusuna sahip olan insanlarımızdır. Anavatan her şeyin günlük, kristallık olduğu bir yer değildir. Yüzü ve gönlü gerçekten anavatana dönük kişiler, bu gerçeklerle yola çıkarsa du durumumuz iyileşecektir. Anavatana dönüldüğünde hazır bir yaşantı beklememektedir kimseyi. Diyasporada akıttığımız balın terini anavatanda akıtmaya başladığımız gün işler olumlu yönde değişecektir. Anavatan, atalarımızın terk ettiği günlerden oldukça uzaktır. Global dünyanın geçim kaygısı orada da sürmektedir. Orada Çerkesler arasında aynı diasporada olduğu gibi her çeşit insanımız mevcuttur. Farklı olarak anavatanda Çerkesliğin gelişme ve iyileşme ve kurumsal kimlikle sürme umudu ve şansı mevcuttur. Anavatanı gezen ve orayı bize, bizlere anlatan insanlar tüm gerçeklerimizi gerçekleri önümüze serememektedir. Bir kısmı buraya dikkat edin lütfen. Oradaki ağırlama kültürü ve oranın doğasının güzelliğinden başka bir şey görememektedir. Bir kısmı oradaki protokol kültürünü aşıp orayı gözlemleyememektedir. Bir kısmı oradaki insanların nasıl kendisini anlatıp dolandırıldığını bizlere söylemektedir. Bir kısmı diasporadaki yaşantının tercih edilmesi gerektiğini, oradaki yaşamın sancılı olduğunu anlatmaktadır. Genellikle ana vatana gidenlerin çoğunluğu maddi imkanı yerinde olan insanlardır. Bu insanlar ya gezmeye, tozmaya ya da parasına para katma şansını arttırmaya giden insanlardır. Yüreği ve gönlüyle oraya yaşamak için, için gidenler azınlıktadır. Yüreği ve gönlüyle oraya gidenler zaten orada yaşamaya devam etmektedir entelektüel insanlarımız. Bu insanlarımız toplumu ve ana vatandaki siyasi yapıyı, bu insanların siyasi yapıyı doğru yönlendirmeleri gerekmektedir. Anavatan hayali kurmanın hiçbir işe yaramadı. Bir yere alın terini akıtmadan oranın vatan olamayacağı gerçeğini işlemeleri lazımdır. Toplumumuzu gerçeklerle bilgilendirmek ve onlara bakış açısı kazandırmak ve seçenekler sunmak gerekmektedir kuru ve eylemsel hiçbir değeri olmayan söylemlerden toplumumuzun sıyrılması gerekmektedir. Vatanı şu an en çok ihtiyaç duyduğu kitle gözü ve gönlü vatana dönük gerçeklerin farkında olan ekonomik olarak da iş gücü ve sermaye katkısıyla vatana faydalı olacak kişilerdir. Gerçekten gönlü vatana dönük insanlar eğer ki oralara varabilirlerse sahip oldukları yeteneklerine uygun bir iş dalında iş bulabileceklerdir. Ve zamanla da eğer diasporadaki tempo, tempoyla çalışırlarsa işveren de olabileceklerdir. Diaspora'da köylerden kentlere taşındığımızda minimum hayat şartlarında yaşadık çoğumuz. Ve geleceğin iyi olacağı inancıyla çalışarak çoğumuz iyi yerlere de gelir. Vatana gidince elbette ki sıkıntılar olacak, zorluklar olacak. Ancak geleceğimizin iyi olacağı düşüncesiyle hayatta ve çalışmaya sarılmak kesinlikle hem kendi geleceğimize hem de vatanın yarınını olumlu anlamda değiştirecektir. Bu arada sermaye sahipleri de ana vatanı üst olarak kullanarak Rus devleti içinde pek çok bakir alanda yatırımlar yapabilecekler. Bizim işimiz gözü ve gönlü vatana dönük insanlarla. Bu insanların bir şekilde vatanda yaşamalarını sağlamaya yönelik çalışmalar önceliğimizdir. Bunu somutlaştırmak hedefimizdir. Bu konuda önce entelektüel entelektüellerimize doğru yönlendirme işi düşmektedir. Sonra ise imkan sahibi insanlarımıza iş düşmektedir. Tüm yüreğiyle vatana bağlı ama vatanda yatırım yapmayı elindeki imkanları vatanda kumara yatırmak olarak düşünen imkan sahipleri imkanı olmayan ancak orada her şartta yaşamayı ve çalışmayı isteyen insanlara yardım ederek vatana en büyük katkıyı sağlayabilirler. Günümüzde ekonomik güç her şey demektir ana vatanı ekonomik olarak ayağa kaldırmak ve ondan sonra ise aklı başında öngörülerle hedef koyup halkımızın geleceğini çizmek gerekmektedir. Güzel günlere inancımızı yitirmemeliyiz. Güzel günlere ulaşmak için terlemeliyiz. Şu an sadece isim olarak ana vatanımız var. Ana vatanı için çalışan ve terleyen insanlara erdirirsek işte o zaman ana vatan bizi kollarına alacak. İkinci başlama geçiyorum. Köprüleri farkında olmadan yıkmak. Ben e, sürenin çok çok az kaldığını hatırlatayım. O ne zaman. kadar? Yaklaşık üç dakika kadar. <laughs> tamam. evet, devam etsin ben de çok isterim ama bundan sonra iki oturum daha var ve süreyi o kadar aştık ki mecburen e, bu yarıyı yapmam gerekiyor. <laughs> Teşekkür ederim. Neyse. Evet, ikinci meselede e, ana vatana gidip yerleşmiş olan e, insanlarımızla ilgili. Bu insanlarımız gitmeden önce burada e, çeşitli ideolojik, aşır e, aşı uçta ideolojik söylemlerle gitmektedirler. Ve ana vatana gittikten sonra, orada or or orada yaşamaya başladıktan sonra bu fikirlerin çok da ayakları yere ayaklandığı yere bastığını e, basmadığını görmektedirler. Bu insanlar söylemlerini değiştirdikleri zaman da diasporadakilerin sözlü saldırılarına maruz kalmaktadırlar. Bu konuda bir düşünmemiz gerekmektedir ayetleri. Özetleyerek işte bir de Rus ve Çekesler'in denge ihtiyacı. Global dünyayı iyi okumalıyız. Afazya'daki yeni gelişmeleri iyi okumalıyız. Ee, sonuçta e, Ruslarla bir şekilde oturup masaya oturup anlaşmak ihtiyacındayız. Bir şekilde bunun yol, yol, yolunu aramak ve bulmak zorundayız. Yine özetleyerek bir geçiyorum. Biraz daha türeyi Evet bir de e, devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm olanaklarını kullanarak devletsel olanakları kullanarak bizi e, Asimine ettiği düşüncesinden yola çıkarak e, hakkımız olan her şeyi yüksek sesle talep etmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Sonuç kısmını okuyacağım. Sonuç kısmını okuyacağım. Kahved olarak e, kahved toplum olarak var olabilmemizin olabilme, ve geleceğe halkımızı kimliğiyle taşımanın tek yolunun vatan olduğunu açıkça ifade ederek vatan için köprü olmalı. Bunun için önce vatan ile diasporanın birbirlerini gerçek anlamda tanımalarına yönelik etkinliklere ağırlık vermeli. Ana vatanda kurulacak bir temsilcilikle ana vatandakilerin burayı tanımasını sağlamalı. Türkiye'deki çekizlere de ana vatanla ilgili gerçek bilgilendirmeler yapmaktadır şey yapmalıdır. Diasporadan anavatana ideoloji taşıyıp orayı kurtarma düşüncesini terk ederek tüm enerjimizi oraya insan, emek ve sermaye transferine harcamalıyız. Ayrıca anavatana yerleşmiş ve orada yaşayan insanlarımızın desteklerine somut hale getirmenin yollarını bulmalıyız. Geleneksel Rus düşmanlığından vazgeçip bu konuda derin bir şekilde düşünmeliyiz diyorum. Konuşmamı tam olarak veremedim. Tüm enerjimizle vatanımızda köprü olmak dileğiyle diyerek konuşmamı bitiriyorum.